Senin kendine zarar vermemen için her yolu denerim.
Lütfen arkadaşlar izin verelim lütfen.
Namusumu temizledim, pişman değilim.
Kocası.
Evli bir kadının yeri kocasının yanıdır.
Yurt dışına kaçıracaksın beni.
Şimdi hastanede.
Ne oldu?
Durumu çok ağır.
Halil'i nasıl öldüreceksin?
Ne olur yapma lütfen. Lütfen.
Bu kadını istemem evimde.
Zeynep o manyağın elinde. Onu bir an önce bul.
Menekşe ile Halil yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.